Şimdi size bir sürprizim var. Bu göstereceğim kişi bizim ikonik simgemiz gibi ya. Adam kral kral. Şimdi hazır mısınız? Çevir kamerayı. Abi nasılsın?
Şükür kardeşim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Öbür e, röportajımızda, soru cevabımızda seninle bir video çekmiştik, hatırlıyorsun.
Evet. Evet. Evet.
E, bugün onun gibi çok derinden yaralayacak bir sözün var mı?
Vallahi derinden bilmem ama hak sizi özgür yaratmışken hırs sizi kül etmesin.
Geldi geldi bak, görüyor musun? Bu adam yapıyor bu sporu. Bir dahaki çekimde yine gelebilir miyiz?
Başım gözüm üstüne kardeşim.
Bundan sonra her burada çekim yaptığımda bu abimizin yanına uğrayacağım. Buradan Burdur halkına demek istediğin herhangi bir şey var mı abi?
Şükretmeyi bilsinler kardeşim.
Şükretmeyi bilin. <laughs> İyi akşamlar.